Ben üzüm üreticisi olarak Manisa Alaşehir'denim. Girdilerimiz çok yükseldi. Mazot fiyatlarımız yüksek. Gübre fiyatlarımız çok yükseldi. Para kazanamıyoruz. Ziraat Bankası'nın borçlarımızı zor ödüyoruz. Bu küresel ısınma JES'lerden dolayı da bağlarımızı örtmek zorunda kalıyoruz. Eskiden bağlarımızı tavşanlar gezerdi. Şimdi bağlarımızı tavşanlar değil, hiç kimse yok. Derelerimiz akardı. Derelerimizde su yok. Yağmur yağdığı zaman asit yağıyor, çamur. Onun için bağlarımızı örtmek zorunda kalıyoruz.
Üzüm fiyatları.
Üzüm fiyatları bizi tatmin edici değil, çok düşük. Kurtarmıyor maliyete, zararına. Çok zor durumda çiftçi. Üzüm fiyatından hiç memnun değiliz. En az 16-17 lira kuru üzüm fiyatı bekliyorduk. Hüsrana uğradık. Çok zor durumdayız. Geçen yılki fiyattan %4 bir zam geldi. Ama girdilerimiz çok yüksek. Gübre fiyatları 100 liraydı. Bu sene oldu 240 lira. %100. %100'ü de geçiyor. Çiftçi çok zor durumda yani.
Alaşehirli bir üzüm üreticisiyim. Son açıklanan üzüm fiyatlarından sonra girdi maliyetlerinin çok yükselmesi nedeniyle ciddi anlamda zarar yaşamaktayız. Üzümün kilosunun 11 liranın üzerinde mal edilmesine rağmen son açıklanan fiyat %4'lük zam burada üreticiyi çok ciddi anlamda sıkıntıya soktu. Arkada görüldüğü gibi JES'lerden kaynaklı olarak bağların üzerini örtmek zorunda kalıyoruz. Bu da artı bir maliyet yaratmakta. Yağmurlar yağdığında JES'ten kaynaklı olan atıklar ciddi anlamda üzümlere zarar veriyor. Çiftçi bu anlamda bu bölgede çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bir takım arayışlar içinde çiftçi şu anda. Yalnızca üzüm değil, bu bölgede yetişen diğer ürünlerde de aynı sıkıntılar yaşanmaktadır. Tabii ki burada üzüm fiyatlarının açıklanmasından sonra ciddi anlamda bir hayal kırıklığı yaşandı. Üretici ne yapacağını bilemez durumda.
Artık bunun sonucu nereye kadar varır düşünmek gerekiyor. Yapılabilecek aslında çok şey olmasına rağmen burada birliktelik ve dayanışma gerektiğini düşünüyoruz.
Büyük çoğunluğu da kurutulur, dünya piyasasına gönderilir. Dünyada kuru üzüm ticaretinin aşağı yukarı %20'si kadarı Türkiye'den yetişen ve ihraç edilen kuru üzümlerdir. Ancak her yıl kuru üzüm fiyatlarında üreticiyi zarara sokucu bir piyasa oluşur. Bu yıl Toprak Mahsulleri Ofisi'nin 9 numara üzüm için belirlediği 12,5 lira geçen yılın üzüm alım fiyatının üzerine %4 zamı demekti. Halbuki biz bir yıl içerisinde birçok girdimiz petrolle dahil %30'da %60 arası zam gördü. Bizim maliyetimiz, kuru üzüm maliyetimiz 11,5-12 lirayı bulmakta. Verilen fiyat bizi ne dalga geçer şekilde. Toprak Mahsulleri Ofisi 4-5 yıldır piyasaya girmiş durumda. Ama Tariş'in eksperleriyle, Tariş'in depolarıyla, Tariş'in kantarlarıyla üzüm alıyor ve aldığı üzümün büyük bir çoğunluğunda gene Tariş'e satıyor. Yani bizim sırtımızdan, üreticinin sırtından, üreticinin kooperatifine üzüm satarak para kazanıyor. Kar elde ediyor. TMO yapmış olduğu bu uygulamasıyla aslında çiftçiyi değil şirketlere destek vermiş oluyor. Bu kabul edilir bir durum değil. Geçen yıl 12 lira açıkladığı fiyatı bu yıl 12,5 lira olarak açıkladı. Bu da yetmiyor. Her yıl üst üstüne gelen iklim değişikliğinin zararlarıyla karşılaşıyoruz. Bu değişiklikleri neden olan şeylerden biri de jeotermal elektrik santrallerinin yarattığı kirliliktir. Gördüğünüz borular jeotermalleri, akışkanları elektrik santrallerine götürmekte. Ve bizim bütün bağ alanlarımız bunlarla kaplı hale gelmiş durumda Alaşehir'de. Bu da yetmiyor. Verdiği zarar açısından baktığında yağan yağmurlar asit yağmuru olarak dönüyor ve örtülerle örtmek zorunda kalıyoruz bağlarımızı koruyabilmek, üzümlerimizi koruyabilmek için.
Bu konuda yetkilileri uyarıyoruz. Böyle giderse üzüm üreticileri bağlarını sökmek durumunda kalacak. Alaşehir sahili ovasında üzüm yetiştirilemez hale gelecek. Ve dolayısıyla ülkenin en önemli ticaret girdilerinden birini kaybetmiş olacağız. Küçük aile tarımı yapanlar batacak, yoksullukla karşı karşıya kalacak. Biz bunu dur demek için örgütlenmeye çalışıyoruz. Bunu dur demek için sesimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Geçen hafta Alaşehir'de bu konuda bir kitlesel basın açıklamasına katıldık. Ve dedik ki bizi mezara göndermek istiyorsunuz ama biz mezara girmek istemiyoruz. Üreticinin yok olmasını istemiyoruz. Bu yaşamımızı devam ettirmek için bu duruma acilen müdahale edilmesi gerekir. Fark ödemeleri verilmesi gerekir. Tariş almış olsa piyasa yükseldiği zaman üreticiye fark ödemesi yapacak ama Toprak Mahsulleri Ofisi fark ödemesi yapmadığı gibi bizim sırtımızdan para kazanmış oluyor. Bunun için örgütlenmemiz gerekir. Yetkililere sesleniyoruz. Bizi diri diri mezara gömmeyin. Biz yaşamak istiyoruz. Varlığımızı devam ettirmek, halkımızı beslemek istiyoruz. Bu noktada bütün çiftçileri örgütlenmeye, tepki göstermeye çağırıyoruz.